Sevgili gençler merhabalar, ben Erdinç Dönen. Bugün sizinle eşitsizlikler 2 konusunu çözümlerini size aktaracağım. Önünüze, arkanıza, yukarıya kağıtları koyup güzel bir şekilde dinlemeye çalışın. Çok güzel sorularımız var ve çok güzel çözümlerimiz var. Arkadaşlar bu arada kalbi kırıyorsunuz. Abone olmayı unutmayın ya lütfen. Evet. İlk sorumuz sevgili gençler. X eksi 2 bölü x kare eksi 4x artı m eksi 1 sıfırdan küçük. Bunun çözüm kümesi eksi sonsuzla 2 olduğuna göre diyor m'nin çözüm kümesini bulunuz. Sevgili gençler, x eksi 2 bölü x kare eksi 4x artı m eksi 1 sıfırdan küçük demiş. Bu ifadenin çözüm kümesi eğer eksi sonsuzla 2 aralığındaysa zaten bunu sıfır yapan değerim kaçtır? 2'dir. 2'yi ele aldığım zaman arkadaşlar demek ki bu ifadenin içinde artı, eksi ve bu bölgeyi istemiş. Bu bölgeyi istediğinden dolayı demek ki şu ifadenin yani x kare eksi 4x artı m eksi 1 sıfır yapan değerim yokmuş. Yani bu ifadenin deltası sıfırdan küçükmüş. Yani eksi 4'ün karesi 4 çarpı m eksi 1 sıfırdan küçük. 16, 4 tane m eksi 1'den giderse 4 m eksi 1 m büyüktür ne geldi? 5. Yani m'nin çözüm kümesi 5 ile sonsuz aralığında olur. Sevgili gençler bu ifadeye gelelim. X kare, evet bakın x kare artı x artı a eksi 3 bölü, evet mutlak x eksi 3 artı 2 sıfırdan büyük demiş. Ve bu ifade diyor ki daima sağlanmış. Yani sağlayan a'nın çözüm kümesini istiyor. Gençler şu mutlak değer ifadesi sıfırdan büyük eşit mi? Evet. Peki şu 2 sıfırdan büyük mü? Evet. Toplamı ne olur? Pozitif. Bu ifadenin daima pozitif olması için yukarının da yani x kare artı x artı a eksi 3'ün de daima ama daima sıfırdan büyük olması lazım. Geçen dersimizde demiştik. Bu ifadenin daima sağlanması için x karenin katsayısı 1 sıfırdan büyük olacak ve delta sıfırdan küçük olacak. Yani deltasına bakalım. 1'in karesi 4 çarpı a eksi 3 sıfırdan küçük. 1 eksi 4a artı 12 sıfırdan küçük. 4a büyüktür 13'ten, a'mız büyüktür 13 bölü 4 olur. Evet Soruyu vermiş bize 2x kare artı x artı m artı 3 eşittir 0 demiş. İki farklı r kökü olduğuna göre iki farklı r kök nerede vardı? Delta büyüktür 0 olayında vardı. Yani süper benim sıfırdan büyük olacak dostlar. B kare yani 1'in karesi eksi 4 çarpı 2 çarpı evet m artı 3 sıfırdan büyük. Alalım 1. Şurası 8 etti. Eksi 8m evet. Eksi 24 sıfırdan büyük. Eksi 8m'i diğer tarafa alsam eksi 23 büyüktür 8m'den. Eksi 23 bölü 8 büyüktür ne olur dostlar? M'den büyük olur. Evet gelelim. Genelde ÖSYM tarzı dostlar bu tarz soruları sorar. Yani x küçüktür 9 bölü x, x kare küçüktür 4'ten gibi ifadeyi sorar. Şimdi şu bir eşitsizlik sistemi değil. Bu eşitsizlik sistemini kurmak için bu tarafa alsam x eksi 9 bölü x sıfırdan küçük olur. Paylarını eşledim. X kare eksi 9 bölü x sıfırdan küçük olur. Köklerimizi bulalım. Şuradan köklerim eksi 3'e 3. Burada köküm 0. Yani eksi 3, 0 ve 3. Geldim işarete. X kare işareti artı, x'in işareti artı, bölümler artı, eksi, artı, eksi. Nereye istiyor? Sıfırdan küçükleri istiyor. Yani eksi sonsuzda eksi 3 açık aralığı, çünkü dahillik yok. Hiçbirini bile denemeye gerek yok. Birleşim 0'dan 3 aralığında yer alır. Beşinci soruya gelirsek dostlar. X artı 3 bölü x eksi 3 küçüktür 1 demiş ve bu ifadenin ÇK'sını istiyor. Evet dostlar, x artı 3 bölü x eksi 3, 1'i bu tarafa alırsam eksi 1 sıfırdan küçük olur. Eşitsizlik sistemin olması için bir taraflarının 0 olması lazım gençler. Burada 1 olduğu için 1'i sol tarafa aldım. Paydaları düzenlersem x artı 3 eksi x artı 3 bölü x eksi 3 sıfırdan küçük olur. Şunlar x eksi x gitti. 6 bölü x eksi 3 sıfırdan küçük. Aslında eşitsizlik sistemini de kurmaya gerek yok. 6'yı neye bölersem negatif? Negatife. Çünkü 6 pozitiftir. O zaman x eksi 3'ün sıfırdan küçük, yani x'in 3'ten küçük olması lazım. Bu birinci yol. İkinci yolda da sevgili gençler 6 bölü x eksi 3'e baktığım zaman bir köküm 3 mü? Evet hocam. İşaret artı bölü artı, artı eksi. Nereye istiyor? Eksileri istiyor. Yani eksi sonsuzla 3 açık aralığında yer alır. Sevgili gençler, yine korkmuş olduğunuz yeni nesil sorulardan bir tanesi karşımızda. A'mız negatif, B'miz pozitif. Kökleri bulalım. Hiç korkmanıza gerek yok. Sakin sakin dinleyin. Şunu sıfır yapan değer Bx eşittir A'dan x'imiz A bölü B.
Evet. Şunu sıfır yapan değer ax eşittir eksi b'den x eşittir eksi b bölü a. Şunu sıfır yapan değer ab x eşittir sıfırdan x'imiz sıfır. Ve gelelim küçükten büyüğe doğru sıralamaya. A'nın B'ye bölümü, bakın A negatif B pozitif. A'nın B'ye bölümü negatif dostlar. B'nin A'ya bölümü negatif, önde eksi olduğu için pozitif. Sıfırın işareti zaten yoktur. Demek ki ilk önce şu A bölü B'yi yazmam lazım. A bölü B, diğeri sıfır, diğeri de pozitif olan eksi B bölü A'yı yazdım. Şimdi gelelim en önemli yere. İşaretler. X'in işareti B'dir, pozitiftir. X'in işareti A'dır, negatiftir. Ve A çarpı B de dostlar negatif. Yani işaret artı eksi eksi ne olur? Artı olur. Artı eksi artı eksi. Bizden nereye istiyor sevgili dostlar? Sıfırdan büyük eşitleri. Yani şu pozitif olan bölge. A bölü B ile sıfır arası, eksi B bölü A ile sonsuz arası. Bakalım şunlar dahil mi değil mi? A bölü B yerine yazdım, sıfırlandı. Evet, A bölü B ne olacak? Dahil sıfır. Paydayı sıfır yaptığı için alamıyorum. Birleşim. Eksi B bölü A yerine yazdığım zaman onu da sıfırlattığı için eksi B bölü A ile sonsuz arasında yer alır. Demek ki neymiş? Bundan sonra bu tarz sorulardan korkmuyormuşuz. Sevgili dostlar, bir eşitsizlik ve fonksiyon sorusu aynı zamanda özel tanımlı fonksiyonlarda yer alan bir ifade. Şu derece ısrarla şu ifadenin üzerinde duruyorum. Derece çiftse tanımlı olması için x'in sıfırdan büyük eşit olması lazım. Eğer tekse hiçbir şey almanıza gerek yok. X bütün reel sayılar için neymiş? Geçerli. Yani derecesi çift mi? Evet sayın hocam. O zaman 1 bölü evet x eksi 3 eksi 1 bölü x sıfırdan büyük eşit. Alalım paylarını eşleyelim. X'le şunu da çarptım. Eksi x artı 3 bölü x çarpı x eksi 3 sıfırdan büyük eşit. Şunlar giderse ne olur? 3 bölü x çarpı x eksi 3 sıfırdan büyük eşit. Köklerimize gelelim. Şurada kök yok. Şurada bir köküm 0. Buradaki bir köküm 3. İşaret evet artı artı yukarıda işaretini alıyorum artı artı eksi artı. Nereye istiyor? Sevgili gençler, en geniş tanım kümesi. Ya eksi sonsuzla 0 açık, 3 ile sonsuz veya sevgili gençler bütün reel sayılardan neyi çıkarmam lazım? 0'dan 3 kapalı aralığını çıkarsam geriye açık alanlar kalır. Eğer şuralar 0 ile 3'ün açık aralığını çıkarmış olsaydım kapalılar sağlamış olacaktı. O yüzden reel sayılar eksi 0 ile 3 veya bu ifadeyi ele almam gerekir. Sevgili gençler, gelelim şuraya.
M'yi sıfırdan küçük, n'i sıfırdan büyük ve aynı zamanda n ifadesini de 2'den küçük almış. Gelelim köklerimize. X eksi m'in 2020. kuvveti çarpı x eksi 5 bölü x eksi n'in 2023. kuvveti sıfırdan küçük veya eşittir istiyor. Şunu sıfır yapan değer x eşittir m, yani 2020 tane. Şunu sıfır yapan değer x'imiz 5. Şunu sıfır yapan değer x'imiz n 2023 tane. Evet, m'de çift katlı bir kök var çünkü 2020 tane var. N'de ise 2023 tek katlı kök oluyor sevgili gençler. Dikkat edelim. Evet, en küçük kökümüz m'dir. Sonra x'i 5 bulduk ve x'i m bulduk. Sevgili gençler, n ifadesi 2'den küçük olduğu için n'i aldım ve en sonunda da 5'i aldım. Sevgili gençler, işarete gelelim. Şu an işareti artı, artı ve artı. Peki m çift katlıdır, unutmayalım. Evet, artı, eksi, artı, artı. Nereye istiyor bizden? Sıfırdan küçük eşitleri istiyor hocam. N'i bıraktığım zaman n olayı paydayı sıfır yaptığı için olamaz. 5'i yazdığım zaman sağlar kapalı. Birleşim. M'yi unutmuyorum. Çözüm kümesinde yer almamasına karşın köklerimdir. Ben şu kökleri denemem lazım. Yani M'yi yazarsam M'den M çıkar 0 olduğu için birleşim küme içerisinde M sembolünü yazdım. Bu da çözüm kümesi sayılmış olur. Dokuzuncu sorumuza gelirsek dostlar, güzel sorulardan bir tanesi. Hem kökler toplamı ve çarpımı katmış hem de bakın 2x kare eksi m eksi 3 çarpı x artı m artı 4 eşittir 0. Kökleri x1 ve x2 demiş. X1'in karesi çarpı x2 artı x1 çarpı x2'nin karesi sıfırdan 3 eşit. Gençler burada ortak olan nedir? X1 çarpı x2'dir. Parantezine alırsam x1 artı x2 sıfırdan 3 eşit oldu. Kökler çarpımı c bölü a geldi. Yani m artı 4 bölü 2 m artı 4 bölü 2 çarpı kökler toplamı eksi b bölü a'dan m eksi 3 bölü 2 sıfırdan küçük eşit. Gelelim köklerimizi ya da düzenleyelim. Belki m artı 4 m eksi 3 bölü 4 sıfırdan küçük eşit. Gençler bunu sıfır yapan değerim nedir? Eksi 4. Bunu sıfır yapan değerim 3. Evet, köklerim biri eksi 4'tür, diğeri 3'tür gençler. Gelelim işarete. İşaretim artı, eksi, artı. Nereye istiyor? Küçük eşitleri istiyor. Yani eksi 4 ile 3 kapalı aralığında yer alır.
Sevgili gençler, çok sevmiş olduğum soru tarzlarından bir tanesi. İkili sistemlere girer, çok güzel bir şekilde dinleyelim bunu. Gençler, bir köküm negatif, diğeri pozitif. O zaman şunu yazabilirim. X1 çarpı x2 sıfırdan küçük. Bunu yazdım. Gençler gelelim buraya. X1 negatif miydi? Evet. Nasıl çıkar? Mutlağın içinde eksi çarpı çıkar. X2 neydi? Pozitifti. O zaman o da olduğu gibi çıkar. Bunu bu tarafa aldım. X1 artı x2 de sıfırdan büyük geldi. Evet, buldum. Kökler çarpımını kullanıyorum. Yani m eksi 2 bölü m, m eksi 2 bölü m sıfırdan küçük. Kökler toplamını kullanıyorum. Eksi b bölü a'dan, yani m artı 1 bölü m, o da neymiş? Sıfırdan büyükmüş. Gelelim köklerimize. Ben şuna 1 diyorum. 1'in kökleri 0'a 2. Ben şuna 2 dedim. 2'nin kökleri 0'a eksi 1. Küçükten büyüğe doğru sallıyorum. Yani eksi 1, 0 ve 2. Gençler ikili sistem olduğu için iki tane tablomu çizdim. Şimdi bir noktaya değineceğim. 0 çift katlı mı? Bazıları evet diyecek, bazıları değil. Büyük ihtimalle herkes evet diyecek. 0 çift katlı değil. 0 ortak köktür. Dikkat edin. Dikkat edin. 1'in kökleri nelerdi? 0'a 2. 2'nin kökleri eksi 1'e 0. Geldim işarete. Artı mı? Evet, artı. Artı, eksi, artı, artı. Köklerini de değiştirecekti. Gelelim şunun işaretine. Artı, evet, artı, eksi, artı. Bir de neyi istiyor? Sıfırdan büyükleri istiyor. Sıfırdan büyükler sevgili gençler. Sıfırdan küçükleri istiyor. Evet, şurası. 2'de ne istiyor? Sıfırdan büyükleri istiyor. Sıfırdan büyükler de sevgili gençler ikincisi için burada. Kesişen yer 0 ile 2 açık aralığıdır. Sevgili gençler, gelelim şu ifadeye. Yine önemli tarzlardan bir tanesi. Çok önemli olduğu için bu tarzları olabildiğince kitabımın içerisine koymaya çalıştım. Yani a artı 1 çarpı x kare, evet, artı a artı 1 çarpı x ve artı 1. Ne demiş? Daima eksi 1'den büyükmüş. Daima eksi 1'den büyük. Eksi 1'i bu tarafa alırsam dostlar, evet, a artı 1 çarpı x kare artı a artı 1 çarpı x artı 2 ne olur? Sıfırdan büyük olur. Bu ifadenin sıfırdan büyük olabilmesi için şu a artı 1'in sıfırdan büyük ve delta'nın sıfırdan küçük olması lazım. Bu burada kalsın. Şimdi süpermenime bakayım. A artı 1'in karesi 4 çarpı a artı 1 çarpı 2 ne olacak? Sıfırdan küçük. Evet, düzenlersem a artı 1 parantezine alırsam a artı 1. Buradan ne geldi? Eksi 8 sıfırdan küçük oldu. Yani a artı 1 çarpı a eksi 8 sıfırdan küçük. Bir köküm bu, diğeri de bu. Sevgili gençler, şuna 1 dersem 1'in kökü eksi 1. Şuna da 2 dersem 2'nin kökleri nedir? 1'i eksi 1, diğeri de 8. Evet. İkili sistemimi kuruyorum. Evet, geldim. Eksi 1'e 8. 2 tane olduğu için 1 ve 2. 1'in kökü neydi? Eksi 1'di. 2'nin kökü nedir? Eksi 1'e 8. 1'in işareti artı, artı, eksi. 2'nin işareti artı, eksi, artı. Sevgili gençler, 1'de neyi istiyor? Sıfırdan büyükleri istiyor. Yani şu bölgeyi istiyor. 2'de ne istiyor? Sıfırdan küçükleri istiyor. Kesişen yerler eksi 1 ile 8 açık aralığıdır. Sevgili gençler, gelelim bu ifadeye. Bizden neyi istiyor? Bizden istediği şey şu. Köklerle ilgili neler söyleyebiliriz? Hemen köklerle ilgili ne istediği zaman hemen kökler toplamı bulalım. X1 artı x2 eksi b bölü a'dan yani n bölü m olur. X1 çarpı x2 ne olur gençler? K bölü m olur. Köklerde x1 ve x2. Şimdi gençler, n'imiz k'mız n'den küçük, sıfırda m'den küçükmüş. Buraya baktığım zaman n'in m'ye bölümü n negatif, m neymiş? Pozitif. Bölümleri ne olur? Bölümleri pozitif olur. Yani kökler toplamı kesinlikle negatif oldu. Bak n m bölümü negatif olduğu için negatif olarak aldı. Gelelim kökler çarpımına. Yani k bölü m'ye, k'nın m'ye bölümü de neymiş? O da negatifmiş. X1 çarpı x2 o da negatif. Çünkü bölümleri neymiş? Negatife eşitmiş gençler. Evet, şurada ne diyebilirim? Burada zıt işaretli iki köküm var diyebilirim. Çünkü biri negatif, diğeri pozitif olsun ki kökler çarpımı negatife eşit olsun. Gelelim buraya. Kökler toplamı negatif. Yani büyük kök mutlak değerce değil mi? Daha neymiş? Daha yani x1'e eğer negatif dersem mutlak x1 büyüktür mutlak x2 diyebilirim. Çünkü mutlak derece büyük olsun ki kökler toplamı neye eşit olsun? Negatife eşit olsun. Ya da şunlardan da şu eksi x1, bu da x2. Eksi x1'i bu tarafa alırsam x1 artı x2 ne olur? Negatif çıkar. Bunu da yapabilirsiniz. Gelelim bu ifadeye gençler. 13. ve son sorumuz. Gençler, kökler toplamı 40 çarpı m üzeri 4 artı 4. Bu ifade daima pozitif midir? Evet hocam. M üzeri 4 artı 4 daima pozitif olup 40 ile çarptığım zaman kökler toplamı ne olur? Sıfırdan büyük olur. Peki kökler çarpımı ne olur? Kökler çarpımına baktığım zaman eksi 100 tane m üzeri 4'e eşit olur. Yani C bölü A'ya. Peki toplamları pozitif, çarpımları şu m üzeri 4 pozitifti. Eksi 100'e çarptığım zaman ifade eksi olur. Yani çarpımlar da negatif olur. Peki şunu diyebilirim. Kökler toplamı pozitif, kökler çarpımı negatif. Kökler zıt işaretlidir değil mi? Zıt işaretli diyebiliriz. Ve toplamları hakkında da toplamları büyük kök aynen bu şekilde de yazabilirim. Ben x1 0, x2 de diyebilirim gençler. Kökler zıt işaretli diyebilirim. Bu da doğru bir cevap. Aynı zamanda eğer büyük kök pozitif, toplamları pozitif olarak çıkmışsa mutlak x2, mutlak x1. Niye? X2 pozitif olduğu gibi çıkar. X1 negatifti. Eksi x1 bu tarafa alırsam x2 artı x1 ne olur? Sıfırdan büyük olur. Evet sevgili gençler, bugün sizinle eşitsizlikler konusunun ikinci testini çözdüm. Gayet nezih sorular ve gayet pratik yollar vardı. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bizi yalnız bırakmayın. ED-MAT'la kalın.